Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Magazin turu size Kızılcık Şerbeti'nin yakışıklı oyuncusu Karizma Doğukan Güngör'den muhteşem görüntüler getirdim. Doğukan Güngör biliyorsunuz muhteşem bir filme çekildi. Sadık Ahmet dün akşam gala gecesi oldu. Doğukan Güngör hemen galaya katılmıştı. İşte oradan da bir kala şu gördüğünüz görüntü oradan Sadık Ahmet'in gala gecesindendir. Evet arkadaşlar, yarın cuma mutlaka Kızılcık Şerbeti'ni izleyin. Sizler ekranlara kilitleyeceğim muhteşem sahneler olacak. Evet arkadaşlar, Nilay Mustafa sahnesi ve Doğa Fatih sahnesi, boşanmalar olacak olmayacak. Hepsi 49. bölümde mutlaka izleyin. Sizi ekranlara kilitleyecek muhteşem görüntüler olacak. Evet arkadaşlar, sizler Magazin Turu kanalımı izleyin. Her an size muhteşem haber getirebilirim.